Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz külah ve çiçek poğaça. Buyurun malzemeler. 2 su bardağı ılıtılmış süt, 1 çay bardağı sıvı yağ. Ben ayçiçek yağı kullandım. Tercihen zeytinyağı da kullanabilirsiniz. 2 yumurtanın akı, sarısını üzerine sürmek için ayırdım. 3 yemek kaşığı şeker ve 1 paket yaş mayamızı alıyorum. Şöyle ahşap bir kaşıkla karıştırıyorum. Bu aşamada tuz koymamak çok önemli. Çünkü tuz mayanızı öldürür, aktifleştirmez. O yüzden şekerle böyle bir taşım karıştırırsanız sizin için daha iyi olur. 6 su bardağı unumuzu yavaş yavaş ilave ediyorum. Biraz un ile karıştırdıktan sonra tuzumuzu ilave edeceğim. Şimdi tam bu aşamadayken bir tatlı kaşığı tuzumuzu şöyle kenarları olacak şekilde ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Kaşığımızı çıkartıyorum. Ve elimizle yoğuruyoruz. Ekleyeceğim üzerine. Şöyle yarım su bardağından biraz fazla unumuzu koydum.
Ele yapışmayacak şekilde bir hamurumuzun olması gerekiyor. Geri kalan unumuzu da ilave ediyorum. Yaklaşık olarak bir su bardağından 2 parmak eksik un daha ekledim. Ve bütün unumuzu hamurumuz alana kadar yoğuracağım. Hamurumuz oldu. Yarım saat 40 dakika kadar mayalanma için gönderiyoruz. 7,5 su bardağı un yeterli geldi benim hamurum için. Şimdi hamurumuzu yarım saat 40 dakika kadar dinlendirelim. 35 dakikanın sonunda mayamız gelmişti. Görüyorsunuz nasıl kabarmış. Tam 2 kat kabarmış. Şöyle öncelikle hamurumuzun mayasını alıyoruz. Söndürüyoruz. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar margarini erittim. Bunu şöyle tezgahıma süreceğim. Hamurumuz tezgaha yapışmasın diye. İşlemimi burada yapacağım. Bütün hamurumuzu tezgaha aldım. Şöyle katlayarak havasını alıyorum hamurumuzun. Şöyle hamurumuzu ortadan ikiye kesiyorum. Yarısını külah, yarısını da çiçek poğaça yapacağım. Şöyle parçalara ayırıyorum. Kaç tane yapmak istiyorsanız poğaçanızı büyüklüklerini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben tamamen göz kararı yapacağım.
Şöyle 8 parça hamurumuz oldu. Şimdi öncelikle bir tanesiyle başlayayım göstermeye. Şöyle hamurumuzu daire şeklinde açıyorum. 2 yemek kaşığı eritip soğutmuş olduğumuz margarini şöyle öncelikle arasına sürüyorum. Çok az sürüyorum. Bu kabarmasını çok etkileyecektir. Tercihen kullanmaya da bilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şöyle içerisine lor peyniri ve süzme peyniri ezdim. Bu şekilde ikisini kullanacağım. Ben bu yapacak olduğum külah poğaça için süzme peynir kullanacağım. Şimdi şuradan bir kesik attım. İnce bir kesik attım hamur kesme aparatımla. Şöyle uç kısmına süzme peynirimizden yerleştiriyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar koydum. Bir tarafından başlıyorum. Şöyle sonuna kadar rulo yaparak külah formunu veriyorum. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle daire şeklinde açıyorum. Eritmiş olduğumuz, soğutmuş olduğumuz margarinden içine sürüyorum. Bir tarafından şöyle ince bir kesik atıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu süzme peynirimizi koyuyorum. Şöyle bir tarafından tutuyorum. Yuvarlayarak sonuna kadar getiriyorum. Bütün hamurlarımızı aynı işlemi uyguladıktan sonra şöyle uç kısımlarındaki peynirli olan kısımlarını şöyle doğramış olduğum maydanoza batırıyorum. Hamurumuzun diğer kısmını da tezgaha alıyorum.
Yine aynı şekilde istediğim büyüklükte parçalara ayırıyorum. Toplamda 8 parça bezemiz oldu. Şöyle bezemizi aynı şekilde şöyle daire yapıyoruz. Arasına margarinden sürüyoruz. Şöyle 4 yerine kesikler atıyoruz. Orta kısmına da lor peynirimizden koyuyorum. Şöyle kesmiş olduğum parçaları tek tek üzerine koyuyorum. Öncelikle bunu koyuyorum. İki kanadından tutuyorum ve arkaya doğru birleştiriyorum. Bütün hamurlarımıza aynı işlemi yapıyorum. Bütün o birleştirdiğim hamurları tam orta kısımda şöyle birleştiriyorum ve şöyle bastırıyorum. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar.
Yağımızı sürdüm. Şöyle 4 parçaya böldüm. Orta kısmına da harcımızı koydum. Üzerine ilk parçamızı kapattım. Bastırdım. Şu iki ucundaki parçayı şöyle birleştirdim. Tekrar koyuyorum. İki ucundaki kanatlarını birleştiriyorum. En son olarak da bütün parçaları birleştirip şöyle ortada topluyorum. Ben çiçek poğaçalarımı hazırlayana kadar külah poğaçalarımın mayaları gelmişti. Bu arada arkadaşlar çiçek poğaçaların yaprakları açılmasın diye böyle tek tek kürdanla hepsini bir araya getirip sabitledim ki pişerken açılmasınlar diye. Şimdi mayası gelen, tepsi mayası gelen poğaçalarımızı şöyle iki yumurtanın sarısını ayırmıştık daha önceden. Hamurumuzu akını koymuştuk. Onları sürüyoruz. Yumurtasını sürmüş olduğumuz poğaçalarımıza şöyle susam ve çörek otu kullanıyorum arkadaşlar ben. Poğaçalarımız hazır. Alt üst ayar 180 derecede ısıtmış olduğumuz fırında pişirmeye gönderiyoruz. 30 dakikanın sonunda poğaçalarımız pişti. Terleme yapmasın diye tele transfer ediyorum. Pişip soğuyan poğaçalarımız sunum için hazır. Külah poğaçalarımı görüyorsunuz nasıl puf puf kabardılar. Bakın dokusunu kontrol edelim. Bir bardak çayla size sunum yapmak istedim. Şöyle bakın dokusunu kontrol edelim. Gerçekten harika oldular. Şimdiden tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.